Arkadaşlar, bugün sizlerle saftirik tanıtımı yapacağım. Sizlere bakalım. Şimdi açıyoruz sayfalarını. Babama saftirik tanıtımı. Saftirik hepsini gezmeyeceğim tabi. Zaman alır yoksa. Tabi sayfaların hepsini gezmeyeceğim. Değil. Diğer videoda gezeceğim. Bak en çalışkan şu, şu, şu Frev. Frev. Şuradan. En çalışkan şu Frev. Şu, şu, şu Greg. Hani saftirik. Bakın şimdi. En sonuncu sayfa. Ya diğeri çamurlu el. Buysa ne? Dur. Limonata mı? Limonata bu. Baksanıza domuz bile yaşıyor. Diğerini de yap. Benim olduğum sayfa ise otuz sekizinci sayfa. Allah getirme. Tanıtım yapacağım. Aranıyor. Bu kadar tanıttık arkadaşlar. Hoşça kalın.